Kadın terliği 70 liralık fiyatı olacak. Erkek boxer ikili fiyatı 75 lira arkadaşlar. 20 jant çocuk bisikleti 2 yıl garantili 2600 lira.
Senna 43 inç Full HD Google TV 6900 lira.
Basketbol topu 240 liralık fiyatı var. Tek kişilik nevresim seti 370 lira fiyatı. Erkek terliği 70 liralık fiyatı olacak. Farklı numaraları mevcut. Büyük ayaklı basketbol seti 300 liralık fiyatı var. 43 inç Google Smart TV 2 yıl garantili 9000 lira fiyatı. Oyuncu klavyesi 300 lira fiyatı. Tablet ve telefon tutacağı 100 liralık adet fiyatı var. 55 inç 4K Ultra HD Google TV 2 yıl garantili 19.000 lira fiyatı. LG markasından 50 inçlik Ultra HD Smart TV 2 yıl garantili 17.500 lira. Mouse ve mousepad ikili bir ürün 160 liralık fiyatı olacak. Işıklı mini scooter farklı renk seçenekleri mevcut, 600 liralık adet fiyatı var. Dart seti geliyor, 240 lira fiyatı. Gece lambası çeşitleri adet fiyatı 80 lira. 16 jant çocuk bisikleti 2 yıl garantili farklı renkleri mevcut 2500 lira. Çift kişilik nevresim seti 470 lira. Erkek terliği 70 liralık fiyatı olacak. Çocuk kulaklığı 250 liralık adet fiyatı olacak. 2 yıl garantili bu ürün. Kadın terliği 70 liralık fiyatı var. Ahşap kaykay 400 liralık adet fiyatı var. Süzgeçli maşa adet fiyatı 60 lira. Saklama kabı 3 litre adet fiyatı 50 lira. Kapı önü paspas çeşitleri geliyor. Adet fiyatı 50 lira arkadaşlar bu ürünün. Renkli desenli cam su şişesi 750 ml kapasiteli farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 100 lira. Smart Drone 2 yıl garantili bir ürün 1600 liralık fiyatı var. 500 cc'lik kavanoz geliyor. Adet fiyatı 50 lira olacak. Polo Smart Karaoke mikrofon 2 yıl garantili 300 lira fiyatı. Kavanoz geliyor. Adet fiyatı 55 lira olacak. Türk kahvesi makinesi Fakir markasından 2 yıl garantili 900 liralık fiyatı var. Tıraş makinesi 350 lira fiyatı. Elektrikli bisiklet 2 yıl garantili 40.000 liralık fiyatı olacak. Senna 65 inç Ultra HD Google TV 2 yıl garantili 17.500 lira.
Polo Smart akım korumalı priz 280 lira fiyatı, 2 yılda garantili. Gaming kulaklık geliyor, 450 liralık fiyatı var. Mikrofonlu hoparlör 2 yıl garantili 5 watt arkadaşlar, 400 liralık fiyatı var. Masa saati çeşitleri adet fiyatı 180 lira. Dondurmalık geliyor arkadaşlar, adet fiyatı 24 lira bu ürünün. Işıklı mousepad 300 lira fiyatı. Duvar saati çeşitleri geliyor, adet fiyatı 180 lira. Işıklı plazma küre pille çalışan bir ürün 240 lira fiyatı. Işıklı mousepad 200 liralık fiyatı var bu ürünün. Top atan oyuncak 250 lira fiyatı. Yarım litrelik saklama kabı adet fiyatı 20 lira olacak. 24 santimetre kek kalıbı adet fiyatı 280 lira. 22 santimetrelik karnıyarık tenceresi 250 lira fiyatı. Kütahya porselen dekorlu pasta tabağı 20 santimetre dörtlü set fiyatı 130 lira. Emsan markasından 5 parça servis seti, set fiyatı 280 lira. 32 santimetrelik kapaklı kavurma sacı 300 liralık fiyatı var. Bambu kesme tahtası seti üçlü bir ürün 130 liralık fiyatı var. 15 santimetrelik mutfak bıçağı farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı 40 lira. Tek fiyat plastik ürünler, her bir ürün 16 liralık fiyatı var. Lav Tokyo meşrubat bardağı üçlü bir set 80 liralık fiyatı var. Bambu standlı porselen fincan seti 500 liralık altılı set fiyatı arkadaşlar. Desenli meşrubat bardağı adet fiyatı 29 lira. Tokyo su bardağı üçlü set 70 lira fiyatı. Cam baharatlık geliyor, farklı kapak renkleri mevcut, 20 lira adet fiyatı var. Tezgah altı buzdolabı 2 yıl garantili Dijitsu markasından 4300 lira fiyatı var. 2 litre saklama kabı adet fiyatı 40 lira olacak. Lav markasından altılı çay bardağı seti 80 lira fiyatı. 1000 cc'lik kavanoz adet fiyatı 60 lira. Maxi süzgeç adet fiyatı 43 lira olacak. Farklı renk seçenekleri mevcut. Kaşıklık geliyor, 43 liralık adet fiyatı var. Farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünün. Yaprak gravürlü cam vazo adet fiyatı 120 lira. Çiçek desen kayık tabak 20 cm adet fiyatı 30 lira. Kütahya porselen tuzluk ve biberlik seti ikili bir set 65 liralık fiyatı olacak.
Airfry cam yağ spreyi 200 ml kapasiteli 80 lira fiyatı. Kumtel 5,5 litrelik dijital yağsız fritöz 2100 lira.
Kumtel vakum makinesi 900 liralık fiyatı olacak. Kahvaltı seti 9 parçalık bir ürün 400 liralık fiyatı var. Kepçe kaşık altlığı 12,50 adet fiyatı. Kumtel inox panel sürgülü aspiratör 900 liralık fiyatı var. Cam renkli gravürlü sürahi 1800 ml 280 lira. Cam çerezlik seti 160 lira. Kumtel markasından inox tost makinesi 1500 liralık fiyatı olacak. Berlin düdüklü tencere seti 800 lira. Dekorlu meşrubat bardağı 69 lira üçlü set fiyatı. Arnica köpüklü otomatik Türk kahvesi makinesi 3 yıl garantili 1000 lira olacak fiyatı. 50 inçlik Ultra HD Google TV Dijitsu'dan 11.000 liralık fiyatı var. Arnica Blender seti 1200 liralık fiyatı var. HP Gaming Laptop 28.000 lira olacak fiyatı. Borosilikat bombeli bardak 300 ml 70 lira fiyatı. Banyo seti 230 liralık fiyatı olacak beşli bir ürün. Fonksiyonel askı çeşitleri 22,50 adet fiyatı. Temizlik seti 130 liralık fiyatı var. Pasta ve kek saklama ve taşıma kabı 80 lira fiyatı. Çok amaçlı organizer sepet 49,50'lik fiyatı var. Dikdörtgen saklama kabı 37,50'lik fiyatı var. Poşet klipsi 21,50 altılı fiyatı. Naturlove'dan bambu sunum ürünleri adet fiyatı 140 lira olacak. Naturlove'dan bambu çerçeveli cam kesme tahtası 160 lira adet fiyatı. Kulplu badya seti 47,50 fiyatı olacak üçlü set fiyatı. Silikon bulaşık matı 39,50 adet fiyatı. Dikdörtgen saklama kabı 47,50 fiyatı. Çift kişilik kapitoneli yatak alezi 195 lira. Tek kişilik kapitoneli yatak alezi 150 lira. Molinella tek kişilik lastikli çarşaf %100 pamuk bir ürün 110 lira. Molinella ikili yastık kılıfı adet fiyatı 60 lira. Molinella çift kişilik lastikli çarşaf %100 pamuk bir ürün 160 lira.